Kalmadı sırtındaki teriniz. Git güle güle vali olasın. Adıyaman eline geri gelesin. Fakir fukaranın yanında her an. Kalmadı dizinde can ile derman. Bir yaz sabahıydı geldiğin zaman. Git güle güle vali olasın. Adıyaman eline geri gelesin. Gönlümüze işledik kalbindeki motifi. Bağışlasın yaradan Zeynep ile Elif'i. Çağırın Ardeşen'e benim ile Latif'i. Git güle güle vali olasın. Adıyaman eline geri gelesin. Halk için çarpan yürek var sende. Sevginiz kaldı burada ateşte közde. Özleyeceğiz inanın sizleri biz de. Git güle güle vali olasın. Adıyaman eline geri gelesin. Feshane'ye damga vurduk sayenizde. Oduncuoğlu ile düdük emrinizde. Çakırağa renk kattı köşenizde. Git güle güle vali olasın. Adıyaman eline geri gelesin. Allah kabul etsin yaptığın hizmeti. Köy şehir helal et çektiğin zahmeti. Hasan Emre diliyor atana rahmeti. Git güle güle vali olasın. Adıyaman eline geri gelesin.
Eyvallah.
<laughs>